Bitcoin 3 kolay adımda, coin parada.
TV100 ekranlarından herkese mutlu pazarlar efendim. Sevilay nasılsın? Bugün neler konuşacağız?
Merhaba, iyiyim Deniz.
Heyecanla bekliyorum. Dün inanılmaz derecede dostlarım, arkadaşlarım aradı. İyi ki Sevilay sizinle birlikte dedi.
Ne güzel.
Bugün ne konuşacağız?
Bugün haftanın günlerini konuşacağız ve Perşembe günkü yeni ayı konuşacağız.
Şimdi tabii konuyu dağıtmayayım, aslında bugün çok konuğumuz var. Bugünkü bu arada değerli izleyicilerimiz, herkes evlerindeyken özellikle pandemiyle ilgili en çok sorulan soruları konuşmaya karar verdik. Bunlardan bir tanesi aslında akıl sağlığımızı da çok etkilediği için söylemek istiyorum. Özellikle işveren ve işçiler arasındaki sıkıntılarla başlamak istiyoruz. Bunlar nedir? Aslında işveren de haklı, işçi de haklı, fakat işten çıkarılma durumları yaşanmakta. Kişilerin gerçekten bu konuyla ilgili çok fazla sorusu olduğu için bugün biz bize bu konuyla başlamak istedik ama sonrasında psikolojimizi bu pandemi nasıl etkiliyor?
Evet.
Acaba kaygılarımızdan nasıl uzak kalabiliriz? Özellikle bilinçaltımıza ciddi bir baskı var. Bunlarla programa devam ettikten sonra programın kapanışını seninle yapacağız.
Tabii ki.
Haftanın kapanışını ne konuşacağız?
Yeni ay.
Yeni ay. Şimdi biraz önce haberlere bakıyorduk ve haberlerde sürekli sadece ve sadece kavga gürültü görüyoruz.
Aksiyon diyelim. Aksiyon dönemlerindeyiz.
Aksiyondan da öteye geçti, bakıyoruz aslında çocuğa karşı şiddet, sokakta kavga, gürültü, bir galiba geçiş sürecimiz var.
Evet, Mart'a kadar böyle. Mart'ın ortalarından sonra biraz rahatlayacak.
Eyvah. Neyse 3 haftamız mı kaldı? Uzun da.
2-3 hafta diyelim.
Peki bunları da belki vaktimiz kalırsa konuşuruz. Olur mu?
Tabii ki, tabii ki.
Önümüzdeki haftaya konuşacağımız üzere. İsterseniz artık programımızı yerlerimize oturalım ve konuklarımıza bırakalım ve biz bize başlasın efendim.
Evet.
Buyurun.
Başlasın.
İşten çıkış yasağı nedir? Hangi durumlarda işveren personeli işten çıkarabilir? İyi niyet ve ahlak kurallarına aykırı fiiller neler? İşçi iş sözleşmeleri hangi hallerde feshedilebilir? Serbest muhasebeci mali müşavir Nihat Arpacı, pandemi süreciyle değişen işveren ve işçi ile ilgili şartlar hakkında bilgiler verecek. Pandemi süreci insanların ruh sağlıklarını nasıl etkiledi? Günümüzün en yaygın psikolojik rahatsızlığı ne? Hangi durumlarda bir uzmandan yardım almalıyız? Kaygı ve stres yönetimi nasıl olmalı? Daha mutlu ve iyi hissetmenin yolları neler? Uzman psikolog Ozan Erdem Canak cevaplayacak. Bilinçaltı nedir? Nasıl çalışır? Bilinçaltında oluşan kötü inanışlar hayatımızı nasıl etkiler? Travmalar nasıl oluşur? Travmalarla baş etme yöntemleri neler? İnsan kendisini nasıl geliştirebilir? Olumsuz düşüncelerle nasıl baş edebiliriz? Nöro EFT uzmanı yazar Abdullah Canıtez ve NLP trainer sosyolog Bülent Şenyürek anlatacak.
Bu hafta gökyüzünde nasıl transitler yaşanacak? 7-14 Şubat haftası burçları neler bekliyor? Kova yeni ayı dünyaya ve insanlara neler getirecek? Önümüzdeki günlerde sağlıkla ilgili nasıl gelişmeler yaşayacağız? Uranyen astrolog Sevilay Eriç'ten gökyüzünden haberler paylaşacak. İyiye, güzele ve sağlığa dair her şey. Birazdan Biz Bize de.
Evet efendim, yayına başlarken de söyledik, sağlığımız için hepimiz evlerdeyiz ama tabii evlerde nereye kadar diye düşünen çok fazla vatandaşımız var.
Evet.
Bunların arasında işverenler de var, işçiler var. Öncelikle Nihat Arpacı, serbest muhasebeci, mali müşavir bize bu konularla ilgili gerçekten en merak edilen sorulara cevap vermek için yerini aldı. İyi pazarlar, hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Çok tabii bu ilk defa yaşanan bir durum olduğu için galiba değil mi?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Evet.
Pandemi tabii dünyada daha önce yaşanmış ama Türkiye ilk defa böyle bir durumun içinde kaldı ve tabii ki işveren de işçi de ne yapacağını şaşırmış durumda.
Evet, maalesef ilk defa tabii genelde şu anda gerek iş verenler olsun, gerek işçiler olsun bu tür süreci ilk defa yaşadı. Dolayısıyla bu konu aslında bir acemilik süreci de oldu.
Allah da bir daha yaşatmasın inşallah diyelim Nihat Bey.
Bununla inşallah, inşallah. Evet.
Peki şimdi bakın ben bazı notlar aldım. Bunları size sormak istiyorum.
Tabii.
Bu konuyla ilgili çok fazla kafa karışıklığı, tabii ki birlikte de psikolojik bozukluklar var. Şimdi burada işten çıkış yasağı diye bir durum var. Bu ne anlama geliyor?
Evet.
Her iki taraf için de soruyorum.
Tabii aslında işten çıkış yasağı demek işten çıkış kurallarını çıkarmanın tabii belli kural ve kaidelere bağlı olması gerekiyor.
Çıkaramazsınız.
Tabii pandemi süreciyle ilgili birlikte Türkiye'de belli tedbirler alındı. Bununla ilgili de iş hayatını koruyucu, gerek işçiler ve gerekse işverenleri koruyucu bazı önlemler alındı. 17 Nisan tarihinde, 2020 tarihinde, 17 Nisan 2020 tarihinde İş Kanunu'nun daha doğrusu 10. maddesine eklenen geçici madde ile birlikte işten çıkış yasakları 17 Nisan'dan itibaren 3 ay süreyle ilk etapta uzatıldı. Bu süre daha sonra birer ikişer aylık sürelerle uzatıldı. En son 17 Kasım'a uzatıldıktan sonra yine tabii bir 17 Ocak, şu anda en son 17 Ocak'tan itibaren de 17 Mart'a kadar uzatıldı.
Bir seneyi buldu galiba değil mi?
Tabii evet, gerek yani iş kanunu kapsamında olsun olmasın bütün iş kollarını kapsıyor.
17 Mart.
Dolayısıyla işverenler ahlak ve iyi niyetleri kuralları haricindeki fiillerde işçileri işten çıkarması yasak.
Ben tabii özel bir soru olacak bu ama kendi kendime böyle bir denklem yaptım. 17 Mart'a kadar uzatılmış olması benim kafamda şöyle bir sonuca vardırıyor. Demek ki 17 Mart'a kadar özellikle bu hizmet sektöründeki müesseseler sanki açılmayacak gibi Nihat Bey. Ne dersiniz?
Yani evet, ben de öyle bekliyorum.
Siz de mi öyle hissediyorsunuz?
Şu anda pandemi Ciddi anlamda tabii hissediyoruz. Bence bunun Haziran'a kadar bile uzatılması söz konusu olabilir.
Şimdi burada biraz önce de söyledik, bazı terimler çok değerli, onların altını çizelim istiyoruz. Her türlü işçinin iş sözleşmesinin feshi yasaklanmıştır diyor. Bu ne anlama geliyor?
Şimdi tabii Türkiye'de şu anda uygulanan 4857 sayılı iş kanunu var. Bu kanunun haricinde örneğin basın iş kanunu, deniz iş kanunu, borçlar kanunu, sporcuların tabi olduğu kanunlar veya esnaf ve sanatkarların tabi olduğu kanunlarla birlikte mesela rehabilite edilenler, ev hizmetlerinde çalışanlar yine bunlar da başka kanunlara tabi. Bu yasak sadece iş kanunu kapsamında çalışanlar değil, diğer bütün kanunlar kapsamında çalışan işçileri kapsıyor aslında. Bu o anlama geliyor.
Örnek verebilir miyiz mesela iş dallarından?
Yani işler dediğim gibi işte ev hizmetleri çalışanlar mesela, sporcular örneğin, sporcular çünkü başka kanunlara tabi veya işte rehabilite edilen kişiler, esnaf ve sanatkarlar yine iş kanunu kapsamında değil başka bir kanunlara tabiler.
Peki şimdi ben burada kimse tabii, herkes mağdur. Şimdi burada kimse kimseden daha üstün değil, değil mi? Yani öyle düşünüyorum. İşverenin durumu ne olacak? Yani işverenin durumu da vahim burada. İşveren de diyor ki keşke benim de elimde para dönse de, değil mi?
Evet.
Size bu ödemeleri yapabilsem, bir yandan da borç birikiyor. İşveren ne zaman işten çıkarabilir? Hiç mi hakkı yok?
Ya maalesef tabii pandemi aslında pandemi kadar bu yasalar da işveren ve işçileri zorladı. İşverene kısıtlamalar getirildi. Sadece ahlak ve iyi niyet kuralları kapsamında işçinin bir fiilin olması durumunda
O ne demek? Yani şimdi biz buraya not almışız. İyi niyet ve ahlak kurallarına aykırı fiiller.
yani şunları mesela <clears throat> bazı örnekler verebiliriz. Örneğin iş akdinin doğduğu sırada yani işçinin işe başvurdu ve sözleşmenin yapıldığı esnada iş sözleşmesiyle ilgili asıl unsurların örneğin yanıltıcı bir şekilde verilmesi. Bu ne anlama geliyor? İşçinin, evet yani işçinin örneğin aslında işe alınırken ehliyeti olmamasına rağmen örneğin ehliyetin olduğu söylemesi ya da
Sahte informasyon demek istiyor beyefendi.
Çok iyi anladım.
bilgisayar bilmemesine rağmen bilgisayarı bildiğini söylemesi.
Dil biliyorum demiş.
Evet, bunun haricinde yine işçinin, yine işverenin şahsına, namusuna, haysiyetine dokunucu sözler sarf etmesi.
Peki pardon, burada araya girmek istedim.
İş yerinin,
Bunun kriterini nasıl belirleyebilecekler? Bu çok muğlak bir ifade değil mi?
Yani iki tarafın farklı şeyleri olacak burada.
şimdi bu tabii şeyler yani kanunlar beyanatlara bakmaz. Bunların da tabii ispatlanması gerekir. Yani tutanakların tutulması lazım.
Ha.
Şahitlerin en az iki tane şahidin bulunması gerekiyor.
İki şahit.
Tabii şahitlerin bulunması gerekiyor ve bazı şartlarda, bazı durumlarda en az 3 tane tutanağın tutulması gerekiyor.
Tamam.
Kişisel husumetlere aslında kapı açmıyor mu bu durumda?
Ayrıca ya tabii suistimaller oluyor. Yani suistimaller oluyor açıkçası. Mesela yine işçinin örneğin iş yerinin ehemmiyetini ve güvenliğini Sıkıntıya sokacak şekilde fiillerde bulunması, iş yerine sarhoş gelmesi veya işte buna benzer tabii örnekler olabilir.
Ya işini belki gereğiyle, yani vaat ettiği şekilde yapmaması. Bir örnek veriyorum.
Tabii.
Geç geldi, erken çıktı. Atıyorum yani şartlara ve kurallara, ama tabii bunların hepsi tabii o kadar yoruma açık ve hep
Çok muğlak, evet.
Bunlar çok tabii örnekler çoğaltılabilir.
mahkemelere.
Yani bununla ilgili örnekler çoğaltılabilir.
Ben şöyle düşünüyorum, bu süreçten sonra işçi ve işveren arasında, ki bence başlamıştır bile, ciddi bir hukuk süreci başladı.
Ya maalesef şu anda çok ciddi ciddi sorunlar var.
Yasal yapılanmalar gerekiyor galiba.
Yani daha önce zaten devam ediyor. Pandemi de tamamen patlak verdi. Bunu tabii suistimal eden gerçekten hem işçiler hem işverenler var. Aslında bu durumda bazen mesela bize telefonlar geliyor. Biz profesyonel danışmanlık yaptığımız için mükellefimiz olmayan dışarıdan da bize telefonlar geliyor. İşçi işten ayrılacak. Örneğin eş dolayısıyla ayrılması gerekiyor. Ankara dışından örneğin Kayseri'ye eşi tayini çıkmış.
Tayin olmuş eşi.
Tabii ayrılmak istiyor. İşveren diyor ki ben senin çıkışını yapamam. Neden? Yani bunun şeyini bilmiyor.
Tazminat ödememek için mi?
Tazminat aslında usulü bilmiyor. Yani mesela işçinin işten ayrılması gereken durumlar var.
Ha.
Hakkı olan durumlar var.
O zaman zaten zorla tutacak hali değil, hali yok değil mi Nihat Bey? Yani
Tabii tabii. Yani işçi mesela bu yasal geldi ama tabii yasalın tabii çıkışların bazı çerçeveye, bazı kurallara bağlandı aslında.
kendi gitmek istiyor.
Yoksa tamamen bir işten çıkış yasağı yok. İşçinin ve işverenin işten tamamen ayrılmaması söz konusu değil. Mesela işçinin istifa etmesi durumunda işten ayrılabilir veya yine işçinin örneğin erkek işçinin askere gitmesi durumu veya bayan işçinin evlenmesi durumu veya örneğin iş yeriyle ilgili sağlık ve sebeplerinden dolayı tabii doğum izni olabilir.
Doğum izni olabilir belki.
Yani doğum izni demeyelim de evlilik diyelim. Yani çünkü evlenen bayanlar bir sene içerisinde ayrılabiliyorlar.
Öyle mi?
Tabii bir sene içinde.
Beylere yok öyle bir şey galiba.
Nasıl?
Beylere yok galiba.
Beyler de yok. Beyler de askere gittiklerinde, yani askere gittiklerinde iş akitlerini feshedebilirler ve tabii tazminatlarını da alırlar. Hem erkekler bu durumda hem de bayanlar bu durumda tazminatlarını alarak ayrılabilirler.
Bir de deneme sürecinde olanlar, şimdi bununla ilgili de çok soru gelmiş. Şimdi yasak döneminde deneme sürecindeyiz. Burada yani deneme süresine denk geldi diyelim ki pandemi. Burada işten çıkarma nasıl olacak?
Aslında şimdi şöyle, deneme süreci iş kanunlarımızda 2 aya kadar uygulanabiliyor. Toplu iş sözleşmelerinde bu 4 aya kadar uzatılabiliyor. Zaten artık pandemiden önceden bahsetmiyorum. Çünkü deneme süresi 2 ay olduğu için pandemide bir senedir ama yasaklar da bir senedir devam ettiği için şu anda örneğin biz işçi aldınız. 2 aylık deneme süresi var. Bu deneme süresinde işten çıkaramazsınız. Yasak dolayısıyla normal şartlarda deneme süresi içerisinde 2 aylık bir süre içerisinde işten çıkışı yapabilirsiniz.
Geçti 2 ayı diyelim Nihat Bey.
Ama bu, efendim?
Geçti 2 ayı.
2 ay geçti, bu durumda ne yapılır? 2 ay geçtikten sonra zaten diğer sözleşme gerçekleşmiş olur. Yani iş kanunun diğer hükümleri geçerli olur.
Yani çıkarabilir mi işveren?
Çıkarabilir. Yani çıkarabilir. Tabii bu diğer artık iş kanunu dediğim diğer maddeleri devreye girer.
Memnun değilse.
Bu da tazminat, işte bildirim, fesih gibi hükümler devreye girer. Bu da sadece yasakla ilgili normalde 2 aylık süre içerisinde, yani deneme süresi 2 ay sürdüğü için deneme süresi içerisinde hem işçi hem işveren tazminatsız, bildirimsiz iş ve akdini feshedebilir.
Enteresan. Yani ama sanki ben gördüğüm kadarıyla tabii böyle de olması gerekir.
Evet.
Her zaman kanunlar işçiyi korumaktadır ama işverenin tabii ayakta duramadığı yerde işçi nasıl ayakta duracak?
Tabii, işçi duramaz.
Kanunlar yine işveren işçileri koruyor aslında. Tabii bu kanunlar aslında çift taraflı, yani tek taraflı değil, genel ve hem işçi.
Nasıl bir bilgilendirme yapıyorsunuz? Mesela işveren kendi haklarını ne kadar biliyor ya da işçiler kendi haklarından ne kadar haberdarlar?
Ya açıkçası bu konuda maalesef bu mesleği icra ettiğimiz için çok muzdaribiz.
İşçiler daha çok biliyor.
İşçiler daha çok biliyor. <laughs> Çok doğru bir tespit. İşçiler daha çok biliyor. Yani işverenler bilmiyor. Yani örneğin işveren aslında ortada bir durum var.
Bilmiyor.
İşçiyi işten çıkarması gerekiyor. Nasıl çıkaracağını bilmiyor. Haklıdır. Tazminat ödemeyecektir ama uygulamayı bilmediği için mesela yargıda bununla ilgili çok dava var. Biliyorsun yargı sürecinden önce arabulucuya gidiyor.
Ben bir yol göstereyim isterseniz. Hem işçilere hem işverenlere. Efendim Nihat Bey'in galiba ve Orhan Kotan'la birlikte çıkardığı bir kitap var. 500 soruda iş ve sosyal güvenlik uygulamaları. Eğer gerçekten bu konularla ilgili kafanız karışmışsa hem işveren hem de işçi olarak bu sizin el kitabınız olabilir.
Evet.
Böyle bir kitap çıkarmışsınız herhalde, değil mi, yol göstermesi adına.
Ya evet, açıkçası biz mesleki hayatımızda tabii önce bir kitabın asıl mimarına, asıl kahramanına bir selam göndermek istiyorum müsaadeniz olursa. Bu kitabı sevgili üstadım, değerli abim, İşbaş Müfettişi Orhan Kotan Bey ile birlikte çıkardık. Bu arada ona da selam gönderiyorum buradan.
Çok selamlar.
Tabii üstadın,
Bu arada ben birazcık göz attım. Değerli izleyicilerimiz gerçekten buradan yararlanabilir. Çünkü soru cevap şeklinde kitap. Yani örnek vermem gerekirse kadın sigortalı ne kadarlık süreyi borçlanabilir? Askerlik borçlanması hangi sürelerde dahildir gibi çok net ve basit şekilde sorulmuş sorulara açıklamalar var. İşverenlerin de işçiler kadar bu kitapçığa ihtiyacı olduğunu düşünüyorum.
evet, biz burada üstadımız, gerek üstadımız olsun gerek ben olayım. Biz aslında 20 senelik bir deneyimimiz sonucunda hazırladığımız, bize en çok gelen ve işverenler, işçilerin, çünkü iş alanı, iş hayatı çok geniş bir alandır. Mesela burada önemli bir bürokrat olmayabilir ama mutlaka bir işçi ve işveren var. Burada bile var. Dolayısıyla biz bu zamana kadar aslında karşılaştığımız, hep bize sorulan sorularla ilgili basit bir şekilde, yani herkesin anlayabileceği bir şekilde bir kitap hazırladık. Bu tabii kitabın öncelikle mutlaka arabulucuların, örneğin avukatların veya insan kaynaklarının elinde ve işçi ve işverenlerin mutlaka başucunda, masasının ucunda olması gelen,
Ya aslında hepimizin okuması lazım galiba Nihat Bey.
Başvuru kitabı.
nasıl efendim?
Hepimizin okuması gerekiyor anladığım
Bence de, bence de.
El kitabı gibi.
kadarıyla.
Yani ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Aslında burada sorulacak yüzlerce soru var.
Ben de aynı fikirdeyim.
Fakat vaktimizin sonuna geldik.
Müsaadenizle olursa buradan da bir son bir cümle kullanmak istiyorum.
Tabii ki buyurun.
Şimdi pandemi başladı. Pandemide de bütün yasalar aslında sahada uygulayan bir meslek grubu var. Mali müşavirler meslek grubu olarak Türkiye'de mali müşavirler, stajyerlerimiz ve muhasebe meslek elemanları olarak biz yaklaşık olarak 250 bin kişilik bir meslek camiasıyız. Dolayısıyla şu anda kısıtlamaların olduğu süreçte de yine bize yasaklardan muafız ve çalışıyoruz. Gece gündüz ülkemiz için, milletimiz için, vatanımız için çalışıyoruz. Ben buradan müsaadeniz olursa bütün meslektaşlarıma, Türkiye geneldeki bütün odalara ve özellikle bağlı bulunduğum Ankara Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası'na, Sayın Oda Başkanımıza ve bütün kurullarımıza, en gencinden en kıdemlisine kadar bütün meslek mensuplarımıza, muhasebe meslek elemanlarına ve stajyerlerimize, mali müşavirlerimize selamlarımı iletmek istiyorum.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Bana da bu şansı verdiğiniz için ayrıca sizlere de çok teşekkür ediyorum.
Ay ne demek, büyük keyifti. Ayrıca tekrar ediyorum, burada sorulamamış çok fazla soru var.
Sağ olun.
Lütfen bu sorularınızın cevapları için kitaptan ulaşabilirsiniz. Şimdi evet, biraz önce de söyledik, bu konular bir türlü çözüme kavuşamıyor. Kavuşamadıkça bizim psikolojiler bozuluyor. Yerle bir durumdayız ama bugün konuklarımızı buna göre seçtik. Az sonra Ozan Erdem Çanak bizlerle birlikte olacak. Günümüzdeki yani pandeminin ruhumuz üzerinde etkileri, psikolojimiz nasıl düzelebilir? Biraz da bunları konuşacağız efendim. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler, ayağınıza sağlık.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.